Pencereyi kapama. Gök dolabilir içeri. Sen neyi görebilirsin? Islak bir bulutun ağışını mı? Pencereyi kapama. Kuş dolabilir içeri. Sen neyi taşıyabilirsin? Kırık bir dalın yükünü mü? Pencereyi aç, soluğun çıksın dışarı. Sen büyütmedin mi ciğerinde onu? Kokusu hayatı yıkasın diye. Pencereyi aç, sesin sarsın dünyayı. Duyulur elbet ta ötelerden. Yürek kendini tanır.